Bir Aşk İki Hayat filminin konusu ne? Bir Aşk İki Hayat oyuncuları kimler? Medcezir, Delibal, Ufak Tefek Cinayetler, Arka Sıradakiler, Umut, Menajerimi Ara gibi yapımların yönetmen koltuğuna oturan Ali Bilgin, Bir Aşk İki Hayat filmini iki bin on sekiz yılında çekti. iki bin on dokuzda gösterime giren film romantik bir aşk hikayesini anlatıyor. Engin Akyürek ve Bergüzar Korel'in başrollerini paylaştığı Bir Aşk İki Hayat filminin konusu ne? Bir Aşk İki Hayat oyuncuları kimler? Bir Aşk İki Hayat filmi ne anlatıyor? Bir Aşk İki Hayat ne zaman nerede çekildi, gibi film hakkında merak edilen soruları sizler için yanıtladık. Yönetmenliğini Ali Bilgin'in, yapımcılığını Kerem Çatay ve Fatih Aksoy'un üstlendiği ve senaryosunu Sema Ergenekon'un kaleme aldığın başarılı yapım iki bin on sekiz yılında çekildi. altı nokta iki I M D B puanına sahip Bir Aşk İki Hayat filminin dikkat çeken ve büyük beğeni toplayan film müziğini ise Cem Öget üstlendi. Bir Aşk İki Hayat filminin konusu ne? Bir Aşk İki Hayat, basit bir konu hakkında yaptığı tercihlerle farklı yönlere savrulan bir adamın hikayesini konu ediyor. Umut, kendi filmlerini çekmeye çalışan, bağımsız bir yönetmendir. Modada köpeği ile birlikte yaşayan Umut'un hayatı, bir gece vereceği kararla bambaşka bir hal alır. Genç adam, hayatının değişeceğinden habersiz bir şekilde köpeği ile dışarı çıkmaya karar verdiğinde, hayatının aşkı ile tanışma fırsatı bulur. Aşk ve hayatın sonsuz seçenekleri arasında neyin doğru olduğunu bilmeden ilerleyen Umut, başarılı bir mimar olan Deniz ile tanışır. Diğer seçeneğe karar verdiğinde ise uçurumun kenarına sürüklenmesine neden olacak olaylar silsilesi başlar. Bir Aşk İki Hayat oyuncuları kimler? Yönetmenlik koltuğunda Ali Bilgin'in oturduğu Bir Aşk İki Hayat filminin oyuncu kadrosunda Engin Akyürek, Bergüzar Korel, İpek Bilgin, Merve Dizdar, Osman Sonant ve Serhat Parıl yer alıyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.